Bir kez
Taksim Tünel'de toplanan bir grup, Gezi Parkı olayları sırasında yaralanan Berkin Elvan için Galatasaray Meydanı'na yürümek ve basın açıklaması yapmak istedi. Çevik Kuvvet ekibinin İstiklal Caddesi'ni kapatarak yürüyüşe izin vermemesi üzerine polisle grup arasında arbede yaşandı. Bu sırada çevik kuvvet polislerinin üzerine yürüyen gruba TOMA tazyikli suyla müdahale etti. Müdahalenin ardından grubun bir bölümü dağılırken 10 kişi ellerindeki pankartlarla bir süre caddede oturarak sloganlar attı. Daha sonra polis eylemcilere dağılmaları yönünde anonslar yaptı. Dağılmamakta ısrar eden 10 kişi polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.